Yeni videoya hoş geldiniz. Çok özlediğiniz bir seriyle geri döndüm. Futbolcuların kaçırmış olduğu golleri bugün tekrar atıyorum ve yanımda Rıdvan var.
Evet.
Rıdvan'la birlikte golleri deneyeceğiz. İlk videoda Kerem Aktürkoğlu yapmıştım. Buraya fotoğrafı geldi.
Hı hı.
Aşırı sevildi. Bu videoda da birden fazla futbolcumuz var. Onlar kaçırdı, biz attık.
Her türlü.
Her türlü yetenek kokacak video ve kalemizi de genç yetenek. Gel Yasin. <laughs> Yasin koruyacak. Yasin'imiz kalede. Biz deneyeceğiz. Gollere geçelim. İlk golümüz Demba Ba'nın Arsenal'a karşı orta sahadan bak anında vuruyor. Hoca kale direkt bir şey oluyor ve kaçıyor. Biz bunu atmaya çalışıyoruz.
Bu maçı canlı izlemiştim.
Olimpiyatta mı?
Evet. O kadar üzülmüştüm ki.
Nasıl gördün?
Gol diye sevinmiştik ama en son Emir'in videolarına döndü böyle.
Çok iyi. <laughs> Şimdi biz sırayla deneyeceğiz. Birimiz dokunacak, vuracağız. Golü gördük zaten. Ama hoca çok zor orta sahadan.
Ben tek de atarım. Sen atabilir misin?
Hayır.
Tamam hadi.
Hadi. <laughs> İlk denemeyle başlıyoruz. Dembaba'yım. Demba Ba. Hadi dur.
Dokunuyorum. 3, 2, 1.
Ah çok kötü gitti. Çok kötü, çok kötü.
Olsun. Isınma sayalım.
Bir tane daha.
Isınma sayalım.
Isınma, ısınma.
3, 2, 1. Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu? Ah be.
Ama bak diğer köşeye atmam lazım. Güzel.
Kaleciyi unuttun. Kaleciyi unuttun. 1, 2, 3.
Ah pardon.
Hemen diğerini deneyelim.
Aynen.
Ayak ısındı, şimdi olacak. 3, 2, 1.
Oldu. Oldu.
Bu sefer oldu.
Oldu. Ah.
Ay!
Aynısı gol oldu lan.
Temiz. Birebir aynısı.
Aynısı oldu. <laughs>
Birebir aynısı. Ben ne diyeyim?
Arkadaşlar Demba Ba kaçırdı, ben aynısı oldu. Bir şey diyemedim gerçekten çünkü gerçekten aynısını gol yaptık.
<laughs> Hiç ağzımı açamadım. Gerçekten aynısı oldu.
Bak kaleye bile çarptı. Sen de denemek ister misin? Deneme.
Bir kere de ben deneyeyim. Bir kere deneyeyim.
<laughs> Hadi dene.
Bir kere.
Hadi.
Senin altın baş al.
<laughs> Çok, çok iyi oldu arkadaşlar, golü değerlendirin.
Bir denemede atıyorum.
Ya denemeyi salla da formaya bakar mısın? Serenay Sarıkaya'dan sonra ilk defa Adana Demirspor forması birisine yakıştığını gördüm. Benim forma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Serenay'ım benim.
3, 2, 1.
Çaktırma. Çaktırma, devam.
3, 2, 1. Bir tane daha alalım.
Ayağım niye kestim ben ya? Ben ayağımı niye kesiyorum? Öğretsene bana.
Ayağın gayet de yerinde duruyor.
Öğretsene bana.
<laughs>
<laughs>
3, 2, 1.
Geldi.
Demba Ba. Demba Ba.
Oldu mu?
Bir de ooo kale.
Ama be.
Kale çok iyi maşallah kale. Çok iyi. Hoca diğer gole geçelim be.
Tamam hadi.
Tamam attık çünkü ama iyi de kurtardı bak. Oluyor. Bir o köşeye attı, bir bu köşeye atıyorduk, kale tuttu.
Görüşeceğim seninle Yasin.
Seni alacağız çıkışta Yasin.
Bekle sen, bekle sen.
<laughs> Diğer gole geçelim. İlk golü aynısını yaptık. Şimdi ikinci golümüz Neymar'ın 2018 Dünya Kupası'nda Belçika'da kaçırdığı gol. Çok iyi bir şut. Kaleci aynı Yasin gibi uçuyor ama gol yemiyor. Bu sefer sen yiyeceksin. Ben Neymar'ım, Courtois.
Bu maçı da canlı izliyordum.
Ne Belçika'da mı?
Ha, Belçika'da.
<laughs> Esenler'den Belçika'ya nasıl gittin sen?
<laughs> Uçakla.
Hadi geçelim.
Hadi.
Arjantin formalı Neymar.
Geldi tekte. 3, 2, 1. Hop.
Olur olur.
Geliyor. Yasin tutma. <laughs>
Ah! Elim Emrecan gibi böyle çıkıyor.
Haydi geldi.
Hadi. Neymar. Ah.
Yasin golü yemez.
Yemez Yasin çok iyi ya.
Hayatta yemez. Geldi.
Wow!
Ben söyledim.
Kurtuğa. Bravo kale. Kale çok iyi maşallah kale. Of yine değdi kale. Geliyor Neymar. Bak ben nasıl atıyorum. Bravo kale.
Biraz sert atabilir misin? Rica ediyorum, evet.
Oh!
Tek. Tek bir tane de.
Bok tek 2'de.
Kamera nerede? Bir tane de.
2'de.
Bir tane de.
La 2'de attır 2'de. Yalan atma insanlara.
İlkini keseriz. Bir tane de.
<laughs> Çok iyiydi.
Ben söyledim. Tertemiz değil mi ama?
Yasin'im.
Ben Yasin bir golü Samet'ten yemez diyecektim. Yanlış söyledim. Özür dilerim.
Tebrik ederim. İkinci gol de okey.
Teşekkür ederim.
Neymar atamadı. Rıdvan attı. Cristiano Ronaldinho attı.
<laughs> Temiz.
Bir sonraki golümüze geçelim. Ama ben çok kötü denedim ya. Bir tane daha deneyeyim mi?
Bir tane deneyeceğim mi? Tamam hadi bir tane daha dene.
Aha, hadi. Ondan sonra diğer gole geçelim.
Zaten atamayacağım. Geliyor. Hazır mısın? Oldu. Oldu.
Çok sekiyor bak. Aşırı sekiyor.
Ay. Çok iyi gitti ama.
Çok sekiyor.
Bu iyi. Oldu mu?
Oo yakındı neyse.
Güzel.
Bu golle çok güzel tamamladık. Şimdi diğer gol. Diğer gol bir şey değil mi? Burayı kıran bir gol. Sen bir Fenerli olarak ağlayacaksın.
Hangi gol?
Geçelim diğer gole.
Ne olarak ağlayacağım?
Fenerli olarak.
Sen niye Fener'le laf ediyorsun?
Lan Fener'le laf etmedim.
Ha.
Fenerli olarak üzüleceğim bir gol olacak. Fener'le laf eder miyim ben? Ben yarın Fenerbahçe'ne gidiyorum.
Benim üzüleceğim tek şey Volkan'ın futbolu bırakması.
Demirel'in. Volkan Hoca büyük kaleciydi be. Volkan deyince aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Sabri ile böyle birbirine boğazladı anneler.
Aynısını yapalım mı?
Anneler gününde hadi yapalım.
Aynısı. Ben Volkan.
Tamam. Şimdiki kaçırılan golümüz tüm Türkiye'nin üzüldüğü bir gol. Fenerbahçe'nin yarı finalde ilk maçı Benfica'ya karşı Baronino kaçırdığı penaltı direğe vurdu. İzleyelim bak, koşu geliş çok önemli. Aynısını yapmamız lazım. Oğlum nasıl gol attı?
Faul mü yapacağız?
Bak. Hoca çok kötü ya.
Ben bu maçı da canlı izledim.
<laughs> Yürü git ya.
Yemin ediyorum canlı izledim. Vallahi canlı izledim. Bak vallahi canlı izledim.
Sen daha doğmamıştın. Hoca deneyelim.
Bütün stat aynı tepki vermişti.
İlk denemeye başlıyorum. Baroni topun başında. Oğlum yerden vurmam lazım. Arkadaşlar yakınlaştık. Baroni'ye.
Şuradan vursana.
Ya <laughs> en son dibinden vuracağım.
Vallahi çok uzak ya.
İki burayı çeksin. <laughs> Penaltı ayarlıyoruz.
9 ama. Gel.
Şükrü Saraçoğlu'nda da böyle ayarladılar.
9 yeter sana.
<laughs> Onu da değil.
Oğlum adamın uçmak için 10 saniyesi var top kaleye gidene kadar.
Tamam hadi. <laughs> Tüm denemeler <laughs> baştan. Barone.
Baroni işte, Baroni bunu yapsaydın herkes sevinirdi ve Fenerbahçe öne direkt yarı finale mi geçmiş oluyordu?
İkinci maçta çok avantajlı oluyorduk.
İşte ikinci maçta çok avantajlı olmuş olacaktınız. Niye böyle yapmadın Baroni ha? Bu basit ya. Hoca yaptık tek de, gel birkaç tane daha deneyelim, daha iyisi olur. Geç sen dene.
Aklıma maç geldi ama. Nereydi, bura mı?
Evet.
Direkt yapıyorum.
Adana Demirspor'la. Aa!
Benimkine nasıl uçuyor?
<laughs> İşte bir Fenerbahçeli ruhu.
<laughs> Seninkine uçmuyor.
Adam da kalmış ya.
Ben Fenerliyim abi. Final paslarını, final şutlarını yapamıyorum.
Atamıyor, kalmış, o an kalmış. İçine işlemiş Fenerbahçeli ruhu, kaçırdın. Bak bir de ben deneyeyim bir Galatasaraylı olarak. Bir tane daha deniyorum ben. Baroni. <laughs> Baksana oğlum.
<laughs> Ya yürü git ya.
Baroni niye böyle yapmadı? <laughs> Hadi sen de.
Oğlum ne yapıyorsun Yasin? Sen hangi takımlısın Yasin?
Çocuğun gir dibine gir.
Oğlum 9 adım saydım işte.
Tamam ha hadi.
Sokakta alver yaptım sana. İzle şimdi. Zaten tutacak ki.
Hadi Baroni. Of çok temizdi lan. Hangimizinki daha Baroni oldu? Sizde.
Bende.
Güzel oldu.
Güzel oldu. İkimizinki de güzel oldu. Tebrik ederim.
Oğlum forman çok gözüme alıyor ya.
Satayım sana.
Yok sağ ol. Neyse. Bu gol de güzeldi. İyi yaptık. Ya Baroni bunu alsak ne olurdu ya. Belhanda da kaçırmış, hatırlıyor musun Adana Demir'de?
Hangi maç? Hatırlamıyorum ben onu.
Avrupa Ligi'nde değil mi? Konferans Ligi'nde bir şey de kaçırdı.
Geçen seneki maç.
Aha, o da penaltı.
Hatırlıyorum.
Penaltıdan gitti yine.
Hatırlıyorum.
Biz hep penaltıdan gidiyoruz.
Penaltılardaki maç.
Bu videoya bir penaltı daha sıkıştırdım.
Türk takımları olarak evet bir tane daha sıkıştıralım. Ne yapalım?
Diğer gole geçelim. Evet, Baroni'yi de yaptık. 3'te 3 süper gidiyoruz. 4. gol, artık bunu yapamayız bence. Bellingham'ın röveşata kaçırdı bak. Sağ ayak kontrol. Abi çok, ben böyle vuramam ya.
Ben bunu denemem.
<laughs> Deneyeceksin.
Vallahi denemem.
Deneyeceksin. Hoca deneyeceksin.
Vallahi denemem. Korkuyorum.
Sadece kimden korkacağını ben sana söylerim ama deneyeceksin.
Allah'tan.
Hepimiz deneyeceğiz. Bunu tek Yasin atar bence.
Ben kaleye geçeyim, Yasin Deniz.
Hadi denemelere geçelim. Hadi çok korkutucu olacak ama.
Hazır mısın?
Bellingham.
Oldu mu?
Uf, oğlum kırıldı. Ah.
Vallahi.
Gerçekten.
Yardım edeyim mi?
Ah. Çok zor abi.
Bir vuruşa bakalım.
Ne diyorsun?
Bence çok güzeldi.
Bir yorum yapın lan, o kadar vuruyorum ya.
Nasıl kimse konuşmuyor?
Oğlum bir yorum, herkes susup yorum yapın ya. Tamam ben şeyim zaten.
Evet.
Bellingham'ım.
Çok tedbirli sıçrıyor değil mi?
Abi. Evet çok korkuyorum, hadi.
Sabri Sarıoğlu tacını kullandı. Oldu mu?
Ne oldu lan?
Ayağım kaydı.
<laughs> Aldı mı orayı? Abi çok komikti, bu sayılmaz ya. <laughs> Bir de benim şuraya atmam lazım o golü. Eşek gibi oraya vuruyorum hadi.
Oy.
Hadi hadi ya, biraz motivasyon ya.
Haydi Sabri Sarıoğlu kullandı taçı. Selçuk Şahin.
Hoca yalnız iyi kalkıyorum sence?
İyi kalkıyorsun. Biraz daha şöyle bileğini kapat vururken. Çok açık tutuyorsun.
Tamam.
Yukarı gidiyor.
Bellingham.
Beli gol.
Oy!
Ay, güzel oldu be. Bu Galatasaray'ın bir şutu vardı. Nonda mıydı? Kimdi o? Keita mıydı? Volkan Demirel'in çıkardığı.
Onlar kim? <laughs> Hangi sene? 1900 sene.
Sen kaç doğumlusun? <laughs> Geldi.
Ancelotti.
Ancelotti.
Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. 400 bin olmamıza çok az kaldı.
Evet.
Ya Yasin!
Bence var.
Ah! Son omuzum çıktı. Emir abiye döndüm. Allah çarpsın bak.
Bence güneş yüzünden vuramıyor.
Son deneme.
Şuraya vursa olacak.
Oğlum.
Oy! Temiz oldu.
Ah! Ah! Omuzum çıktı.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Vallahi benim denememe gerek kalmadı.
Sen deneme, evet korktun.
Ben korkuyorum.
Arkadaşlar bunu da yaptık. Denedik, bunu bayağı denedik.
Bence çok güzel gol oldu. Çok fazla denemedik.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yasin evet iyi kurtardı.
Yasin iyi kurtarıyor ya.
Çoğunu kurtardı. O yüzden Yasin biraz bir tık uğraştırdın sen.
Evet sonuna artık. Şunu yakın çekim alalım ya.
Uf mu oldu?
Uf oldu.
Uf mu oldu?
Arkadaşlar son golümüze geçelim. Son golümüz yine bir Beşiktaş golü. Bugün Beşiktaş'tan 2 gol aldım. Olcay Şahan'ın Trabzon'a karşı kaçırdığı İnönü'deki maç. Kontrol ettik. Yasin'le karşı karşıyayız. Bak kaleci kurtarıyor. Biz atacağız. Onur Kıvrak.
Ben bu maçı da canlı izledim.
<laughs> Bunu nereden aldın sen? Nerede izledin bunu?
İnönü'de. Beleştepe'den.
Hatta Olcay'a pası sen attın değil mi?
Ben attım oğlum yukarıdan sağın üstünden.
<laughs> Ya yürü git. Hadi deneyelim mi?
İster inan ister inanma kardeşim. Ben de deneyelim hadi.
Hadi deneyelim.
İyi oldu.
Onunu. Olcay. Aa!
Dokundu be.
Bravo kale. Oğlum. Bu da sayılmaz ama yani.
Keşke.
Dönen topa vurdum, bu sayılmaz. Aa! Aynısı olmuştu. <laughs> Bir tane daha hadi. Ama bu sayılmaz. Olcay kontrol ediyor, köşeye bırakıyor. Aşırtma yani. Olcay niye böyle yapmadın? Oğlum bu ne ya? Ya bu ne ya? Olcay havadan iniyor, benim önüme dümdüz geliyor ya. Kafayı yiyeceğim. Çok güzel. Rıdvan Hoca sen dene. Olcay! Süper. Olcay hadi. Olcay!
Ay.
Aa! Olcay yaptın Olcay.
Lan çok güzel olmuştu lan.
Çok güzel olmuştu. Hadi bir tane daha. Of be. Harbi yıkıldık. Süper.
Olcay! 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 Olcay oldu!
<laughs> Yetiştim. Ben attım. Olcay atamaz.
Beşiktaş Trabzon karşısında öne geçiyor de bu güzeldi.
Şampiyon olduk.
Tebrik ederim Olcay. Çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Harika bir videoydu.
Olcay Rıdvan Şahan.
<laughs> Bu maçı harbi izledin mi?
Gerçekten izledim. Şaka yapmıyorum. Bütün maçları izledim canlı.
Ya Belçika'ya nasıl gittin?
Belçika'ya gittim demiyorum, televizyonda izledim. Ama izledim.
Arkadaşlar Yasin'im gel. Gerçekten yetenek kokan bir video oldu. Özlemişiz böyle yetenekleri. Uzun zamandır yeteneklerimi göstermiyordum. Tüm golleri başarıyla yaptık. Yasin'im bizi çok zorladı. Hocam sen de yeteneğini konuştuğun için teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman.
Bir sonraki videoda serinin 3. bölümünde hangi kaçan golleri deneyelim siz belirtin. Sizleri öpüyorum. Bay bay.